Sevgili çocuklar, hoş geldiniz, merhabalar. Bugün hep birlikte Güneş sistemindeki gezegenleri ve onların uydularını keşfedeceğiz. Gezegenlerin etrafında dönen uyduları ben çok merak ediyorum. Ve öyle umuyorum ki siz de çok merak ediyorsunuz. Hangi gezegenin en çok uydusu var? Dünyanın ayı, Jüpiter'in devasa uyduları ya da Plüton'un küçük uyduları hakkında neler biliyorsunuz? İşte bu videoda, Güneş sistemindeki en heyecan verici gezegenler ve uyduları hakkında eğlenceli bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız gelin hep birlikte gezegenlere ve uydularına yakından bakalım. Bu videomuzda Güneş sistemi, gezegenler, uydular ve diğer ilginç cisimler hakkında her şey var. Güneş sistemi, Güneşin etrafında dönen gezegenler, asteroitler, kuyruklu yıldızlar, göktaşları ve başka pek çok gök cisminden oluşur. Bu sistemdeki gezegenlerin her birinin kendine özgü özellikleri vardır ve çoğunun etrafında dönen uyduları vardır. Bu videomuzda her gezegenin detaylı açıklamalarını, özelliklerini ve etrafındaki uyduları tek tek inceleyeceğiz. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olup, çok küçük ve ince bir atmosfere sahiptir. Sıcaklık farkları geceleri oldukça soğuk, gündüzleri ise inanılmaz derecede sıcaktır. Bu atmosferinin çok ince olmasından kaynaklanır. Uydusu yoktur Merkür'ün, Güneş'e çok yakın olduğu için, güçlü çekim nedeniyle etrafında bir uydu barındıramaz. Ayrıca küçük boyutu da bu durumu pekiştirir. Venüs, Dünya'dan sonra Güneş sistemindeki ikinci gezegendir ve çok sıcak bir atmosferi vardır. Kadın gezegeni olarak da bilinir. Venüs'ün atmosferi yoğun karbondioksit içerir ve bu gezegen, sera etkisi nedeniyle aşırı sıcaklıklar yaşar, yaklaşık dört yüz yetmiş derece. Uydusu yoktur. Venüs de Merkür gibi, Güneş'e çok yakın ve küçük olduğu için etrafında bir uydu bulundurmaz. Dünya, üzerinde yaşam barındıran tek gezegenimizdir. Atmosferi Dünya, oksijen ve azot açısından zengin atmosferi sayesinde yaşamı sürdürebilir. Uydusu ise Ay. Ay dünyanın tek doğal uydusudur. Ay, Güneş'ten aldığı ışığı yansıtarak gece gökyüzünde parlak bir şekilde görünür. Yüzeyi kraterlerle kaplıdır ve Mars'tan daha küçük bir gezegen büyüklüğündedir. Ayın özellikleri dünyanın etrafında dönerken, çekim etkisi nedeniyle okyanuslarda gelgit olaylarına sebep olur. Ayrıca Dünya ile Ay arasındaki çekim kuvveti, Ayın yörüngesindeki hareketleri ve Dünya'nın dönüşünü de etkiler. Mars, kızıl gezegen olarak bilinir çünkü yüzeyi oksitlenmiş demirden dolayı kırmızımsıdır. Mars'ın atmosferi çok incedir ve büyük çoğunluğu karbondioksitten oluşur. Uyduları Phobos ve Deimos. Phobos Mars'ın en büyük uydusudur ve oldukça düzensiz şekillidir. Mars'a çok yakın bir yörüngede döner ve çok hızlı bir şekilde yörüngesini tamamlar. Deimos Phobos'tan daha küçük ve daha uzak olan Deimos, Mars'ın etrafında çok daha büyük bir yörüngede döner. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegenidir ve dev bir gaz gezegenidir. Atmosferi ise büyük bir kısmı hidrojen ve helyumdan oluşur. Jüpiter'in yüzeyi katı değildir ve üzerinde fırtınalar, rüzgarlar ve büyük bir kırmızı leke bulunur. Uyduları yetmiş dokuzdan fazla uydusu vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Io, Jüpiter'in en aktif volkanları bulunan uydusudur. Io'nun yüzeyi çok fazla volkanik patlamayla şekillenir. Europa yüzeyi buzla kaplı olan ve altında okyanus barındığı düşünülen bir uydu. Bu özellik, Europa'yı potansiyel olarak yaşam barındırabilecek bir yer kılar. Ganymede Güneş sistemindeki en büyük uydu olup, Mars'tan bile daha büyük bir yapıya sahiptir. Ganymede, manyetik alana sahip tek uydu olma özelliğine sahiptir. Kalisto yüzeyi kraterlerle dolu olan büyük bir uydu. Kalisto'nun yüzeyinde çok az tektonik aktivite bulunur ve oldukça eski bir yapıya sahiptir. Satürn, Güneş sisteminin en büyük ikinci gezegenidir ve halkalarıyla ünlüdür. Atmosferi ise büyük çoğunluğu hidrojen ve helyumdan oluşur. Uyduları seksen ikiden fazla uydusu vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Titan Satürn'ün en büyük uydusudur ve dünyaya benzer bir atmosferi olan tek uydu olarak bilinir. Titan'ın atmosferi yoğun azot ve metan içerir. Titan'ın yüzeyinde sıvı metan gölleri bulunur. Rhea yüzeyi büyük kraterlerle kaplı olan bir uydu. Enceladus bu uydu. Yüzeyinde buzlu su plütonları olan ve altında okyanus bulunduğu düşünülen bir uydu. Enceladus, aktif su buharı çıkışları ile de dikkat çeker. Mimas, ölüm yıldızına benzeyen büyük bir krateri bulunan küçük bir uydu. Tetis, Dione, Iapetus gibi başka uydular da vardır. Uranüs de, Güneş sisteminin yedinci gezegenidir ve çok ilginç bir özelliğe sahiptir. Ekvatoru, diğer gezegenlerden farklı olarak yatay bir şekilde döner. Atmosferi Uranüs'ün atmosferi büyük çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşur ve metan gazı içerir. Bu da gezegene mavi-yeşil rengini verir. yirmi yedi uydusu vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Miranda yüzeyi çok ilginç olan, büyük uçurumlar ve yarıklarla kaplı bir uydu. Ariel buz ve kaya karışımı yüzeyi olan bir uydu. Umbriel çok karanlık bir yüzeyi olan ve derin kraterlerle dolu bir uydu. Titania Uranüs'ün en büyük uydusudur ve eski bir yüzeye sahiptir. Oberon Uranüs'ün ikinci büyük uydusudur ve çarpma kraterleriyle kaplıdır. Neptün, Güneş sisteminin sekizinci ve en uzak gezegenidir. Atmosferi Neptün, hidrojen, helyum ve metan içeren bir atmosfer yapısına sahiptir. Metan, gezegene mavi renk verir. on dört uydusu vardır. Bunlardan bazıları şunlardır.
Triton Neptün'ün en büyük uydusudur. Yüzeyi, sıcaklık ve atmosfer koşulları nedeniyle çok düşük sıcaklıkta ve oldukça ilginçtir. Triton'un yörüngesi ters yöndedir. Nereid yüzeyi oldukça değişken ve uzak bir uydu olan Nereid, Neptün'ün etrafında dönerken oldukça uzun bir yörünge izler. Proteus Neptün'ün büyük uydularından bir tanesidir. Düzensiz şekliyle dikkat çeker. Plüton, Güneş sisteminin dış köşesinde yer alan cüce gezegen olarak bilinir. Beş uydusu vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Charon Plüton'un en büyük uydusu olup, ikisi birbirine çok yakın bir çekim gücüyle birbirini çevreler. Hydra, Nix, Kerberos ve Styx. Bu uydular ise Plüton'un küçük uyduları olup, her biri Güneş sisteminin dış bölgelerinde yer alır. Adları mitolojiden alınmıştır ve bu uyduların çoğu, Plüton ile birlikte oldukça uzak ve soğuk bir ortamda bulunur. Güneş sisteminde diğer ilginç cisimler. Asteroid kuşağı Mars ile Jüpiter arasındaki bölgeyi kapsayan asteroid kuşağı, kaya ve metal cisimlerden oluşan çok sayıda küçük gezegen benzeri cisimden oluşur. Kuyruklu yıldızlar, buz, toz ve gazdan oluşan cisimlerdir ve Güneş'e yaklaştıklarında buharlaşan maddelerden dolayı kuyrukları ortaya çıkar. Güneş sistemindeki gezegenler ve uyduları gerçekten çok ilginç. İşte sizler için eğlenceli ve öğretici bir şekilde gezegenler ve bazı önemli uyduları hakkında öğrendiklerimiz. Gezegenler ve uyduları. Birinci Merkür. Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'ün uydusu yok. İkinci Venüs. Venüs'te hiçbir uydusu olmayan bir gezegen. Üçüncü Dünya. Bizim dünyamızın bir uydusu var. Ay, gece gökyüzünde çok parlak görünür ve dünyaya en yakın büyük gök cismidir. Dördüncü Mars. Mars'ın Phobos ve Deimos adında iki küçük uydusu vardır. Beşinci Jüpiter. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegeni ve tam seksen tane uydusu var. Bunlardan en ünlüsü Io, Europa, Ganymede ve Callisto'dur. Altıncı Satürn. Satürn'ün çok sayıda uydusu vardır. Titan ve Rey gibi büyük uyduları çok dikkat çeker. Yedinci Uranüs. Uranüs'ün yirmi yedi uydusu var. Bunlar arasında Miranda, Ariel, Umbriel ve Titania oldukça ünlüdür. Sekizinci Neptün. Neptün'ün on dört uydusu vardır. En ünlüsü Triton'dur. Dokuzuncu Plüton. Plüton, aslında gezegen olarak kabul edilmiyor. Ama hala çok ilginç. Plüton'un beş uydusu vardır. Charon, Hydra, Ni, Kerberos ve Styx. Özetle, Güneş sisteminde her gezegenin kendine ait uyduları var. Bazıları çok büyük, bazıları ise çok küçük. En yakın uydu ise Ay, Dünya'nın yanında parlıyor. Jüpiter ve Satürn gibi büyük gezegenler ise yüzlerce uyduya sahip. Gök cisimleri ve uyduları hakkında daha fazla bilgi edinmek heyecan verici.